Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şöyle orta kalınlıkta bir ipim var. Bununla harika bir model başlayacağız. Şöyle şişlerim 4 numara. Yapım aşamalarına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup videolarımı da beğeniyorsanız beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdiden hepinize teşekkürler. Şöyle ilmeklerimi çıkarmaya başlıyorum. Bu model için ilmek sayısı 7 ve 7'nin katları artı 4 olması gerekiyor. Şöyle her model için 7 ilmek, en sonuna da yani bütün ilmeklerimizi çıkardıktan sonra en sonuna da 4 ilmek ekliyoruz. Şöyle ilmeklerimi tamamlayıp arka yüzünde de bir sıra ters örüp geliyorum. Lastik yapmayacağım için bu işlemi yapıyorum ben. İlmeklerimi çıkardım. Arka yüzünde bir sıra ters ördüm. Lastik yapmayacağım için ben bu işlemi yaptım. Eğer siz lastik üzerine başlıyorsanız lastiğinizin yani örgünüzün ön yüzünde modeli kurmaya başlayabilirsiniz. Birinci sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra 2 ilmek ters ördüm. 2 ilmek düz. Daha sonraki 3 ilmek, bakın sıradaki 3 ilmeğin 3. ilmeği öndeki 2 ilmeğimin üzerinden geçirerek bıraktım. Ve bu iki ilmeğimi de düz öreceğim. Önce birinciyi ördüm. Bir artırma yaptım. Daha sonra diğer ilmeğimi ördüm. Buraya kadar bir kez kurmuş olduk modelimizi. Bakın 7 ilmekten oluşuyor. Şimdi aynısının tekrarını yapacağım. 2 ilmek ters, 2 ilmek düz. Sıradaki 3 ilmeğin üçüncüsünü aldım. Öndeki 2 ilmeğin üzerinden geçirerek bıraktım. Daha sonra bu iki ilmeğimi düz öreceğim. Birincisini düz ördüm. Bir artırma yaptım. Diğer ikinci ilmeğimi de yine düz olarak ördüm. Sıra sonunda 2 ilmek tersle sıramı tamamladım. Kenar ilmeğimi düz örüyorum ben. Artı 4 ilmek eklemiştik ilmek sayımızın en sonuna. Bakın 2 ilmek sonunda ters ördüm. Birer de kenar ilmeği olarak o 4 ilmeği bu şekilde kullanıyoruz.
İkinci sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra ilmeklerimi olduğu gibi örüyorum. Düzleri düz, tersleri ters. Bu artırma yaptığım ilmek de arka yüzünde ters olarak örülüyor. Yani toplamda 2 düz, 5 ters ilmek örerek arka yüzünde devam edelim. Evet, sıramı tamamladım. Üçüncü sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra yine 2 ilmek ters. Bu ters olan ilmeklerimiz de farklı işlem yapmıyoruz. Ara model olarak ters örüyoruz. Geldim buradaki bakın 5 tane düz ilmeğimiz var. Şimdi burada yaptığımız işlemi öndeki 3 ilmeğe kaydıracağım. Üçüncü ilmeğimi aldım. Diğer ikisinin üzerinden geçirerek bıraktım. Bir ilmek düz ördüm, bir artırma yaptım. Bir ilmek daha düz ördüm. Şu şekilde. Devamındaki iki ilmek de düz. Şöyle modeli burada yaptığımız işlemi buraya kaydırmış olduk. Önce sol tarafta yaptık, daha sonra sağ tarafta. Yine iki ters ilmek. Sıradaki üçüncü ilmeğimin aldım ve öndeki iki ilmeğin üzerinden geçirerek bıraktım. Daha sonra bir ilmek düz ördüm, bir ilmek artırma yaptım. Bu ilmeğimi de düz ördüm. Devamındaki iki ilmeği de düz olarak ördüm. Sıra sonunda iki ters, kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. Üçüncü sırayı tamamladım. Dördüncü sıra arka yüzündeyim. Son sıramız. Kenar ilmeğinden sonra yine ilmeklerimi düzleri düz, tersleri ters örüyorum. Yani 2 düz, 5 ters. 2 düz, 5 ters örerek devam ediyoruz.
Evet. Modelimiz böyle 4 sıradan oluşuyor. Kaydırmalı bir model. Modeli 2 sıra bu şekilde yaptık. Diğer 2 sırada modeli kaydırarak yaptık. Şimdi isterseniz bir kez daha kuralım. Şurada birinci sırada ne yaptıysam aynısını yaparak devam ediyorum. Modeli tekrar kuruyoruz. Birinci sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra 2 ilmek ters, 2 ilmek düz. Sıradaki 3 ilmeğim var. 3. ilmeği aldım. Bu 2 ilmeğin üzerinden geçirerek bıraktım. Daha sonra bunları düz örüyorum ama arada bir tane artırma yapacağım. Bakın yine burada 5 ilmeğimiz oluştu. Daha sonra yine 2 ters ilmek. Baştaki 2 düz ilmeği de yine düz olarak ördüm. 3. ilmeğimi aldım. Diğer ikisinin üzerinden geçirerek bıraktım. Daha sonra bir düz, bir artırma, bir düz olarak ördüm. Sıra sonunda 2 ters ilmeğim, daha sonra kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. İkinci sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra ilmeklerimi olduğu gibi örüyorum. Düzleri düz, tersleri ters. Üçüncü sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra 2 ters ilmek. Bakın şimdi burada yaptığım işlemi öndeki 3 ilmeğe kaydırıyoruz. Üçüncü ilmeğimi aldım. Öndeki 2 ilmeğin üzerinden geçirdim ve bıraktım. Bir düz ilmek ördüm. Bir artırdım. Bir düz ilmek daha ördüm. Daha sonra sıradaki 2 düz ilmeğimi ördüm. 2 ters ilmek. Üçüncü ilmeğimi aldım. Öndeki 2 ilmeğin üzerinden geçirdim ve bıraktım. Bir düz ilmek, bir artırma, bir düz ilmek ördüm.
Daha sonra sıradaki 2 düz ilmek, sıra sonunda 2 ters ilmek, bir de kenar ilmeğimi düz örerek sıramı tamamladım. Dördüncü sıra arka yüzündeyim, son sıramız. Kenar ilmeğinden sonra ilmeklerimi olduğu gibi örüyorum. Düzleri düz, tersleri ters. Evet, sıramı tamamladım. Evet, bakın modeli iki kez kurduk. Model böyle devam ediyor arkadaşlar. Gayet güzel ve kolay, çabuk ilerleyen modellerden. Şöyle bir parça da daha önce yaptım. Bakın aynı ipi kullandım. Burada da şöyle 4,5 numara şişle yaptım. Model böyle ilerleyecek. Bakın gayet güzel. Şöyle modelin arka yüzü de bu şekilde. Bu modeli istediğiniz örgüde kullanabilirsiniz. Yazlık örgülerinizde, kışlık örgülerinizde ona göre iplerinizi tercih edersiniz. Yetişkin örgüleri, çocuk örgüleri, bebek örgüleri hepsinde kullanabileceğiniz gayet güzel, yapımı kolay modellerden. Sizler de nelerde kullanacaksınız bu modeli, onları yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Yapacak olanlara kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.